Merhaba arkadaşlar, ben Abdullah Turgut. Bugün sizlere ilk Lego setim olan bu John Deere traktörü tanıtacağım. Şimdi ben bunu D&R'den aldım. Normalde fiyatı bunun 400 liraydı. Ben 300 liraya aldım. Galiba son bir tane kalmış. İndirimli olarak dolaşırken bir baktım 300 lira. İşte hemen aldım. Şimdi bu kutusundan ben başlayayım şunun. Şimdi şöyle bir kutusu var. Şunu şöyle kenarıya alayım da beni rahatsız etmesin. Şöyle bir dikdörtgen şeklinde kutusu var. Kodu 42136. Mesela herhangi bir alışveriş sitesine Lego 42136 yazdığınızda direkt bu çıkıyor. Hani fiyat karşılaştırması yapabilirsiniz almayı düşünüyorsanız. Şöyle ondan sonra yan tarafta yine böyle şey var. Ondan sonra yan tarafları genel olarak resimlerle oluşuyor. Arka tarafında da fonksiyonlarını göstermiş. Bunun şu römorkunda süspansiyon özelliği var. Sonra römorku kalkabiliyor. Bir de bu belden kırmalı şekilde bir traktör. Gerçeğine bayağı bir özenmişler. Kutusunun da kalitesi bayağı iyi. Benim hoşuma gitti. Kutusunu ben şöyle içinden şeyler çıkıyor. İşte poşetler çıkıyor. Poşetlerin içinde parçalar var. Bir de şöyle iki tane kitapçık vardı. Bu traktörün kendisi. Bu da römork. Römorkun kitapçığı ama bunlara gerek yok aslında. Uygulamadan da yapabilirsiniz. Mobil uygulaması da var Lego'nun. Ben buradan yapmıştım. Burası da oldukça açıklayıcı. Her bir adımı bir sayfada anlatıyorlar. Çok açıklayıcı. İşte şöyle mesela örnek bir şey göstereyim. Şu şekilde. Şu şekilde. Bu kutuyu şimdi kaldırayım. Size ürünün fonksiyonlarından bahsedeceğim. Mesela şimdi bu ürün benim en çok sevdiğim konulardan bir tanesi şöyle lastikleri falan oldu. Böyle lastikleri bayağı bir kaliteli yapılmış bunun. Şöyle renkleri de çok hoşuma gitti. Burada bir kutuda beni hayal kırıklığına uğratan şey de stickerları hatalı basılmış bunun. Normalde şuralarda sticker olması gerekiyordu. Şuralarda ama hatta şu arka tarafında da şuralarda da olması gerekiyordu sticker. Bunlar hatalı basılmış. O yüzden yapıştıramadım onları. Sadece şu üstünü ve şuraları, bir de şu römorktaki şuralar düzgün basılmış. Genel olarak ürün şu şekilde, buradan kontrol edebiliyorsunuz şöyle. Veya hani buradan da oynayabilirsiniz. Şu belden kırmalı. Ondan sonra römorkunu çıkartabiliyorsunuz. Şuradaki Parçayı çıkardığınız zaman römork böyle çıkıyor. Ondan sonra bunu kaybetmemek için gene takalım. Ondan sonra römorkun özelliklerinden bir tanesi, şimdi göstereyim mesela ben size. Şu süspansiyon sistemi var. Bakın şöyle nasıl gösterebilirim? Şöyle. Yani bu tekerler şöyle oynayabiliyor. Hani biri diğerinden önce çıkıyor mesela. Süspansiyon sistemi var. O hoşuma gitti. Ondan sonra şuradaki plastik parça vasıtasıyla bunu şöyle kaldırdığınızda şöyle bu römork kalkmış oluyor. Yani bu da benim hoşuma gitti. Şöyle alttaki kırmızı parçalar sayesinde römork kalkıyor. Şöyle tekrar iniyor. Ondan sonra 3 tane temel fonksiyonu var işte kutuda gösterilen. Bir tanesi şu belden kırmalı olan özellik. Şöyle. Aslında bu yol yapımında silindirlerde de var. Ondan sonra bir ikinci özellik şu süspansiyon sistemi. Şuradaki tekerler şöyle birbirinden bağımsız olarak hareket edebiliyor. Diğeri de şu damper olayı. Şöyle bunlar benim hoşuma gitti bayağı bir. Ondan sonra bir de takıp çıkartabiliyorsunuz. Şurada da bir tane yol ver uyarısı, yol ver işareti vardı böyle ters üçgen şeklinde. O da sticker hatalı basıldığı için yapıştıramadım onu da buraya. Yani Lego'dan internet sitesinden istedim ama galiba o yok. Sadece şu parçaları gönderebiliyorlar. Oyuncak bu şekilde benim çok hoşuma gitti. Bu sizinle paylaşmak istedim. Fiyatı da pahalı değil. Hani 400 lira normalde Lego'nun kendi sitesinde bile. Ben D&R'den işte son bir tane kalmış. 300 liraya aldım. Siz de böyle uygun bulursanız bence alın. Hani rengi güzel. En azından hani oynamasanız bile bence sergilemek için, süs olarak kullanmak için bile güzel. Benim hoşuma gitti bayağı bir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinize iyi günler dilerim.